Tesla ile yıktığım direkler şurada sol tarafta. Bir tanesini düzeltmişler. Bir tanesi olduğu gibi yamuk duruyor öyle. Kaldırıvermişler hemen. Gündüz gözüyle de görmüş olduk şimdi. Hazır hava aydınlıkken şuradan dönelim de kaza anını bir daha yaşayalım birlikte. Şuradan sol tarafa gireceğim parka, oradan geri döneceğim. Hava sıcaklığı şu anda 0 derece ve yerler cam gibi kayıyor. Cam gibi. Öyle böyle değil. Çünkü gündüz biraz güneş görüyor veya işte yağmur yağıyor. Karlar eriyor ve buz tutuyor. Yolun üstünde buz tutuyor. Kaza yaptığım gün buradan böyle gidiyordum. Hava karanlıktı biraz. İşte o kaza videosunu izleyenler biliyorlar. Buradan böyle 70, şu anda da 70 ile gidiyorum. Aynen bu şekilde 70 ile gidiyordum. O zaman tabii başka araba vardı. Tesla vardı altımda. Şu anda hız sabitleyicim yok. O zaman hız sabitleyici vardı. Burada bu viraja girerken böyle şu şekilde bir yavaşladı araba kendiliğinden. Ve yaklaşık bu hızlarda böyle bu viraja girdik. Tam burada kaymaya başladı. Şu sağ taraftaki tarladaki karlar rüzgarın etkisiyle burada şu anda bulunduğum yerde buz olmuş. Yol tamamen kapanmış, buz olmuş ve ben şu sağ taraftaki direkleri aşağıya indirmiştim o zaman. Şuradan şöyle dönelim ve tekrar geri dönelim yolumuza. Tabii kazanın ardından da hemen arabayı şuraya çekmiştim. Burası da kar doluydu yolun kenarı. O zaman burada çıkamamıştım sonra tekrar geriye. Yoldan geçen arabalar çekerek çıkarmıştı ve o kırık tampon ve kırık farla o gün işe gittim. Sonra akşam eve gittim. Ertesi gün servise bıraktım. Şu anda araba hala serviste. 2 Ocak'ta ben bu direkleri devirdim. O akşam da burada video yapmıştım. 2 Ocak 2025'te, bugün 15 Ocak 2025. Arabamız hala serviste. Biraz sonra yolda detayları anlatacağım. Burada iki tane direk var. Bir tanesi, yani iki tane şey, üç tane direk var da iki tanesi demir, bir tanesi ahşap. Ben onların hepsini devirdim gitti. Aslında bu kaza olayına hiç girmeyecektim. Böyle kısa özet bir video yapacaktım. Neler yaptık, neler yapacağız diye. Kanalın daimi izleyicileri için dolu dolu ama yeni gelenler için, yeni ilk defa bu videoyla bizi tanıyanlar için bomboş bir video olacaktı aslında şu anda bu video. Ama başında orada videoya başlarken direkleri görünce tekrar anılarım tazelendi. 13 gün önce, işte 2 hafta önce devirdiğim direkleri görünce. O yüzden böyle videonun başında o konuyu da bir hazır aydınlık görmüşken değinmek istedim. Şimdi işten çıktım, eve doğru gidiyorum. Yeni gelenler, dediğim gibi yani ilk defa bu videoyla beni tanıyanlar için ya bana ne senin evine işine diyenler olabilir ama kusura bakmayın. Eğer Sıla yolu bilgisi falan arayan varsa şu an burada değil o bilgiler. Bir hafta önce biz şu anda içinde bulunduğum Toyota Aygo ile gittik geldik, yerinde canlı canlı gösterdik. Ama tabii çok uzun canlı yayınlar, 8 saat canlı yayın yaptık. Çok uzun canlı yayınlar ve videolar işte ara ara yaptık. Onların içinden ben bulamam konuya, hani aradığım sorunun cevabını orada bulamıyorum ben, o yüzden sen söyle diyenler olursa da onlar için işte şimdi o bilgiler yok, o soruların cevapları bu videoda yok ama ne zaman olacağını söyleyeceğim bu videoda. Mesela hemen söyleyelim, başlayalım ona. Türkiye'den döndükten sonra hemen tabii 2 gün boyunca aile günü yaptık. Hiçbir şeye bakmadım ben. Yine bir videoda yapmıştım o zaman. Pazar günü hemen ilk videoyu yaptım. Ondan sonra aile günü yaptık. Ailecek gittik. Önce kayak merkezine gittik. Orada kayak yaptık. İşte Deniz'le birlikte. Deniz'i de karla iyice tanıştırmış olduk. Sonrasında oradan o soğuktan çıktık, sıcağa gittik, havuza gittik. Deniz'le birlikte bir Luna Park'a gittik. Luna Park'ta eğlendik. Akşam oldu, gittik eve. Ertesi günde yine ben arabayı, az önce anlattığım işte kaza yaptığım arabayı teslim ettiğim tamirhaneye gittim. Detayları konuştum falan. Onunla ilgili çok detaylı videoyu da yapacağım ama şu anda merak edenler için, çünkü çok yazanlar oluyor, soranlar oluyor ne oldu araba diye. Merak edenler için söyleyeyim. Bugün yine bir haber geldi. Eksik parçalar var hala. O yüzden önümüzdeki hafta en geç sonuna kadar, önümüzdeki haftanın sonuna kadar bitmiş olacak dediler. Bakalım ne zaman biter bilmiyoruz. Zaten 13 gün oldu ama hemen başlatmadım ben onlara. Ben Türkiye'ye gittiğimde tatildi. 3 Kral günü vardı. İşte ben cuma günü bıraktım arabayı. Cumartesi, pazar, pazartesi. 3 gün boyunca tatildi ve hiç ellenmedi araba. Salı günü hemen bakmışlar, her şeyini kontrol etmişler, analiz etmişler. Hasar ne kadar büyük ona bakmışlar. Hiçbir hasar yok arabanın herhangi bir yerinde, hani hasar derken yürüyeninde, tekerleklerinde, motorunda, pilinde hiçbir yerinde hasar yok. Sadece tampon kırık. Tamponun altında bir tane plastik aksam var. Onu o iki demir direkt arkaya kadar ne kadar plastik varsa alt tarafında kırıp geçmiş. O plastik kırık. Ondan sonra pilin altında böyle Metalden bir kapak var. Onda bir şey yok. En arkada da bagajın altında yine plastik bir kapak var. Motoru da tutuyormuş orası, yani motorun olduğu yermiş. Arka lastiklerin olduğu yerde. Orada da yine bir kırık var. O iki parça değişecek. Altta tampon değişecek. Far değişecek. Sağ ön far kırıktı. O değişecek falan. Yani onları tutan parçalar değişecek falan. O yüzden daha zaman alacak gibi görünüyor ama işte zamanda dediğim pazartesi günü ben onay verdim. Şimdi bugün çarşamba günü ikinci günü, işte ben pazartesi günü işlemleri başlattım. Bugün ikinci günü ve her şey tamam. Birkaç parça eksik dediler. Onları bekliyoruz. Geldiği gibi takarız. En geç önümüzdeki hafta gelir. Hadi aksaklık olmazsa önümüzdeki haftanın başında, ama aksaklık olursa sonuna kadar teslim edeceğiz dediler arabamızı. Sıla yolu arabamız çok yakında yine bizlerle olacak. Sonra o çok merak ediliyordu. Ben de o arada işte dediğim gibi 2 gün aile günü yaptık. O yüzden pazartesi günü de yine ben servise gittikten sonra yine ailecek zaman geçirdik. Hiçbir işe bakamadım. Salı günü sabah karanlıkta gittim işe, akşam karanlıkta geldim eve. Çok yorgun, yoğun bir gündü. Bugün de yine sabah karanlıkta gittim işe. Hala daha hava kararmadı. Kararmak üzere işte. Şu anda saat 5'i çeyrek geçiyor. Artık yavaş yavaş günler uzamaya başladı. Çok şükür kışın hemen çabucak akşam oluveriyor. O yüzden ne sabah giderken ne akşam gelirken gündüz gözüyle göremiyoruz, gösteremiyoruz buraları ve konu yaptığımız videolarda böyle silik oluyor, puslu oluyor. Ama ne her zaman dediğimiz gibi görüntü kalitesinden çok içerik önemli olan. Şu anda eski takipçilerime, sürekli takipçilerime bir bilgi vermek açısından bu videoyu yapıyorum. Ama önümüzdeki günler yine pazar gününe kadar ben full çalışıyorum şimdi iş yerinde. Kolay gidilmiyor Türkiye'ye. Hani soruyorlar nasıl bu kadar çok izin alabiliyorsun iş yerinden diye. Çok çalışarak. Normalde bir ayda çalışmam gerekeni ben 3 haftada çalışıyorum veya 2 haftada çalışıyorum ve hallediyorum bu şekilde. Bu ay hiç çalışmasam bir dahaki ay 2 katı çalışıyorum, yine hallediyorum bir şekilde. Sıkıntı yok o konuda. Şimdi de yine bir önceki hafta çalışmadık. Türkiye'ye gittik geldik. Toyota Aygo ile gittik geldik. Harika bilgiler çıkardık. Onun yerine bol bol çalışıyorum. Ama o arada tabii Türkiye'ye gittik geldik de bir sürü bilgi topladık. O kadar güzel bir yolculuk oldu ki harika. İyi ki gitmişim. 2 gün kala Yolculuğa çıkmayı planladığım güne 2 gün kala bu kaza meydana geldi ve vazgeçebilirdim. Ya işte arabam kaza oldu, arızalandı, işte yola gitmez. O yüzden ben vazgeçiyorum bundan diyebilirdim, demedim. Çok şükür dememişim yani. İyi ki dememişim. Çok faydalı videolar, canlı yayınlar yapa yapa gittik, geri geldik. Birçok konuda, küçük arabayla gitme konusunda, vekaletle gitme konusunda, çünkü eşimin arabası şu anda hala onun arabasını kullanıyorum. Yani vekalet aldım, ondan da gittim. Türkiye'ye giriş konusunda vekaletli arabayla birçok konuda bilgi topladık. En önemlisi de Romanya güzergahıydı. Çünkü Romanya ve Bulgaristan 2015 yılının ilk gününden itibaren, artık 2015 yılı girdiği andan itibaren Schengen'e dahil oldular ve sınırlar kaldırıldı. Macaristan-Romanya arasında ve Romanya-Bulgaristan arasındaki sınırlar kaldırıldı. Türkiye'ye kadar hiçbir yerde pasaport, kimlik, ruhsat göstermeden, gümrük kontrolüne girmeden gidebildik. Canlı yayınla gittik. Çok detaylı videolar, canlı yayınlar yaptık ama özetlerini yapacağız. Yapacağız. Söz. Ona da o kadar bilgiyi topladık. Tamam. Ha, ben gittim gösterdim demeyeceğim. Özetini yapacağım. Güzergahları ayrı ayrı kaleme alacağız. Ayrı ayrı video yapacağız. Hangi güzergahtan gidilirse kaç kilometre otoban, kaç kilometre gidiş geliş yol, bunların hepsini söyledik. Ama ayrı ayrı video yapacağız. Kimseye şuradan git veya buradan git demeyeceğiz. Ama yaptığımız videolar nereden gitmesi gerektiğine karar vermesi konusunda yardımcı olacak. O kesin. Elimizden geleni yaptık. Bu zamana kadar elimizi taşın altına koyduk. Bundan sonra da yine elimiz taşın altından çıkarmıyoruz. Aynı şekilde devam ediyoruz. Daha güçlü bir şekilde. Çünkü öyle güzel yorumlar, geri dönüşler oldu ki ben şaşırdım. Ne yapacağımı şaşırdım. Oturdum saatlerce kalp attım. Beğendim, okudum. Hepsini tek tek okudum. Türkiye'ye giderken, gelirken, öncesinde kaza anında ve kazadan sonra servise bıraktığım zaman arabayı yaptığım videolarda, canlı yayınlarda hepsinde binlerce yorum gelmiş. Ya bir tane mi dandik yorum olmaz ya? Vardı. Evet, olur. İlla ki olur. Onlar olur. Dandik yorumlar da olur. Olur. Ama ya binlerce yorumun içinde 3 tane 5 tane dandik yoruma takılacak halimiz yok. Onları sevindirecek halimiz de yok. O kadar mükemmel yorumlar gelmiş ki kendimle durup durup gurur duyuyorum. <laughs> Okuyorum okuyorum, kendimle gurur duyuyorum ve şevk buluyorum kendimde bir sonrakini yapmak için. Ya sabırsızlanıyorum şu anda Mart. Mart'ta benim bir sonraki, yani izin diyorsunuz siz de değil. Yani bir sonraki Sıla yolum Mart'ta. Gerçi o zaman tatil yapacağız. Evet, ailecek gideceğiz Türkiye'ye. Polonya üzerinden gideceğiz. Tatil yapacağız. Bir yandan bir yandan işlerimiz var, onları halledeceğiz. Ama bir yandan da bilgileri toplayıp aktarmaya devam edeceğiz. Uzun yol videosunu, vlog videosunu yapacağız. Canlı yayına gitmesek de çok güzel bir aile vlogu, Sıla yolu vlogu yapacağız. Vlog diyorlar ya ona. Yani buradan bir çıkacağız. Türkiye'ye kadar yaptığımız bütün çekimleri Türkiye'de birleştireceğiz. Güzel, faydalı, bilgi dolu bir vlog videosu olacak. Almanya'dan çıkacağız yola. Polonya'ya gideceğiz. Polonya'da bir iki gün kalırız. Çünkü Eylül ayında Fransa'da çaldırdığımız <laughs> eşimle Deniz'in kimlikleri var. Onları başvurusunu yapacağız orada. Hemen alamayız da başvurusunu yapacağız. Ama bir iki gün orada kalırız. Ondan sonra oradan Polonya'dan tekrar yola çıkacağız. Slovakya, Macaristan, artık Macaristan'dan sonra Romanya, Bulgaristan mı yaparız? Sırbistan, Bulgaristan mı yaparız? Sırbistan, Makedonya, Yunanistan mı yaparız bilmiyorum ama istikametimiz, hedefimiz Türkiye. Mart ayında. Bir an önce gelsin istiyorum ki o kadar borçlandım ki onları ödeyeyim size. Ne konuda borçlandım? Yazdığınız yorumlarla, gelen abone sayılarıyla, yaptığınız maddi desteklerle, paylaşımlarla beni borçlandırıyorsunuz. Her seferinde ben yapmaya çalışıyorum ama tek başıma, elimden gelen budur. Yani tek başımayım dediğim, yanımda yardımcılarım var, arkadaşlarım var, abilerim var, kardeşlerim var. Bana yardım ediyorlar, destek oluyorlar bu hizmeti size verebilmem için. Ama elim mümkün olduğunca da onları da yine organize etmek tek başıma. Bu yolculukları yapmak tek başıma organize ediyorum her şeyi. O yüzden sıkıntı oluyor ama ekibi kuruyoruz. Yavaş yavaş ekibi kuruyoruz. Bakalım. Zaten bir yazılım da yapıyoruz şimdi. Biraz rahatlayacağım gibi görünüyor ama bilmiyorum. Pek de rahatlayacak gibi durmuyor. Yani daha da üstüne sorumluluk binecek, daha da yük binecek gibi duruyor. Hiç sorun değil. Elimden geldiğince, sağlığım el verdiğince ben bu yollarda hizmet vermeye devam edeceğim. 2025 yılı bizim yılımız olacak. Sıla yolunda, gurbet yolunda 2025 yılı bizim yılımız olacak. Mehmet Asir ve takipçileri yılı olacak. Ve iddiam şu ki hiç kimse ben Mehmet Asir'i takip ettim ama yolda sorun yaşadım diyemeyecek, dedirtmeyeceğim. Eğer beni Düzgün bir şekilde takip ettiyse kimse yolda sorun yaşamayacak, yaşattırmayacağım. Elimden geldiğince bu konuda hizmet vermeye devam edeceğim. Ve tabii ki karşılıksız. Çünkü aldım ben zaten. Karşılığını sizden zaten aldım. Abone sayıları, beğeni sayıları bana bu şekilde hizmet etmek için teşvik eden unsurlar. Başka bir şey beklentim yok. Bu zamana kadar tedirgin olanlar vardı, tereddüt edenler vardı, acaba mı diyenler vardı. Mehmet Asir gidiyor yollara ama bunun amacı ne? Ne yapmaya çalışıyor bu? Niye böyle bir şey yapıyor? Bizden beklentisi ne gibi. Kesin bu işin altında bir şey çıkacak <laughs> diyenler vardı. Artık sustular onlar. Onları susturduk. Çok şükür elimizden geldiğince hala da göstereceğiz. Daha hala şüphesi olanlar varsa da onlara da göstereceğiz. Mehmet Asir bu yollarda hizmet için var ve öyle hizmeti verdim ben tamam bitti değil. Daha iyisini verebilmek için elinden gelenin daha fazlasını yapacak Mehmet Asir. Çünkü benim prensibim, ben bir şey yapıyorsam iyi yapmalıyım. Benden daha iyi kimse yapamamalı. Ama bu tabii ki hırs değil. Bu hırs olarak değil de bu bir istek, bir arzu. Ben bu şekilde motive ediyorum kendimi. Ben en iyisini yapmış olmalıyım. Benden daha iyisini yapan olursa ben onun da üstüne çıkayım. Çıtayı biraz daha yukarı çıkarayım. Ki hizmet alanlar, bu hizmeti alanlar daha iyi hizmet alabilsinler. Benden daha iyisini yapmak isteyen varsa ona da elimden geleni yapayım, destek olayım. O da benden daha iyisini yapsın. Sonra ben ondan daha iyisini yapayım. O benden daha iyisini yapsın ki sürekli hizmet kalitesi yükselsin. Benim prensibim bu. Bu sadece Sıla yolunda değil. Benim hayatımda birçok yerde bu şekildedir. Mesela iş yerinde de öyle. Ben hani arattırırım kendimi. Arattırmak isterim. Ben yoksam eğer yokluğum hissedilsin isterim. İş yerinde de öyle. O yüzden daha verimli çalışırım. Yaptığım işi üzerinde düşünerek yaparım. Yaptığım yemeği bilmeyenler varsa ben hani aşçılık yapıyorum, mutfakta çalışıyorum. Yaptığım bir yiyeceği, herhangi bir şey olabilir. Hani ana yemek olur, mezesi olur veya tatlısı olur. Neyse. Yaptığım bir şeyi sanki masada ben oturuyormuşum da ben yiyecekmişim gibi yaparım.
Hem hijyen konusunda hem görsel konusunda hem lezzet konusunda sanki o tatlıyı, sanki o eti, yemeği neyse ben yiyecekmişim gibi yaparım ki daha iyi olsun. Yoksa baştan sağma yaptığım zaman olmaz. Aynı şekilde Sıla yolunda da ben bu hizmeti verirken sanki bu hizmeti kendim alacakmışım gibi veriyorum. O yüzden de başarılı oluyorum diye tahmin ediyorum. Şu anda çıtayı bayağı yükselttik diye düşünüyorum <laughs> artık. En azından gelen yorumlar o yönde. Çıta bayağı yükseldi. Bilmiyorum artık bu çıtanın üzerine çıksın birisi, yani çıkın artık. Birileri çıksın veya çıkmak isteyen varsa gelsin bana desin ki sen çıtayı şuraya çıkardın, ben de onun üstüne çıkacağım. Benim planlarım veya hedeflerim şu. Bu şekilde hizmet vererek ben çıtayı yükselteceğim desin. Ben de ona destek olayım. Çıtayı biraz daha yukarıya çekelim. Böylelikle birbirimizle yarışarak, bakın rekabet ederek değil. Rekabet iyi bir şey değildir. Birbirimizle başarıda yarışarak daha ileriye gidebiliriz. Birbirimizden faydalanabiliriz. Ben her zaman mesela yaptığım bütün her şeyi, bu konuda yaptığım her şeyi açık açık söylüyorum. Neler yaptık bu zamana kadar, bundan sonra neler yapacağız. Hepsini söylüyorum ki feyz alan olsun, yapsın, aynısını yapsın, fazlasını yapsın. Bir şeyler gelişsin, böyle monoton kalmasın istiyorum. O yüzden saatlerce canlı yayınlarla yolculuk yapmaya başladık biz. Kim yapıyordu daha önce? Yapan yoktu ama şimdi yetmiyor artık. En son yaptığımız yolculukta ne beklendi? Bizden videoda bayağı uzamış ama koy verdim gidiyor. Şu anda konuşuyorum artık. <laughs> Bundan sonra beni kimse susturamaz. Biraz sonra susacağım, tamam. En son yaptığımız canlı yayınlarda daha önceki videolarımda, uzun yol videolarımda yaptığım gibi navigasyon ekran görüntüsü istendi. Çok geldi bu talep mesela. Ben bunun üzerinde çalışıyorum. Şu an teknik olarak mümkün. Evet, teknik olarak imkansız diye bir şey yok. Her şey mümkün. Ama çok zor. Yani sistem o kadar zor ki zaten biz şu görüntüyü bile canlı olarak verebilmek için kaç kere yeniliyoruz yayını, F5 yapıyoruz, görüntü kalitesi bozuldu diyorlar, yeniliyoruz. Sadece tek bir görüntü verebilmek için. Yollarda öyle hareket halindeyken internetin düzgün çekmesi ve o internetle canlı yayın yaparak, güzel görüntü kalitesiyle canlı yayın yaparak yolculuk yapmak zor. Zaten zor. Üstüne bir de navigasyon ekran görüntüsü koymak apayrı bir iş. Evet, teknik olarak nasıl yapılacağını biliyorum ama çok zor. Bunun üzerinde çalışıyorum. Nasıl kolaylaştırabilirim diye.
Canlı yayında bir çıkacağız buradan. Sınır kapılarında problem yaşıyoruz. Mesela sınırdan sınıra, ülkeler arası sınır olmasa bile biz bu ülkeden öteki ülkeye geçerken bağlantı sorunu yaşıyoruz. Ve canlı yayınları kapatmak zorunda kalıyoruz. Sınır yok, kontrol yok. Ülkeden ülkeye geçtiğimizden kimsenin haberi yok. Ama internet kopmasından dolayı biz canlı yayını kapatmak zorunda kalıyoruz. Bunlara çözüm bulacağız. Bakın ben neler yapacağımı da söylüyorum şu anda. Çözüm bulan varsa bunlara bulsun çözümü. Almanya'dan veya Belçika'dan veya Hollanda'dan veya İngiltere'den fark etmez. Yola bir çıksın, Türkiye'ye kadar canlı yayınla gitsin. Çıta bu. Şimdi bir üst çıta bu. Böyle 8 saat biz Romanya'da canlı yayın yaptık. Benim daha uzun canlı yayınlarım da vardır belki ama şimdi bilmiyorum. En son yaptığımız Macaristan Romanya sınırından Romanya Bulgaristan sınırına kadar Rusçuk güzergahı, yani Bükreş üzerinden yaptığımız yolculuğun tamamını canlı yayınladık. 8 saati geçti. Bunu 24 saate çıkarmak hedefim. Elbette 24 saat tek kalemde canlı yayın yapmak da hani zor, nasıl zor? Hem hava kararıyor hem dinlenmemiz gerekiyor. O yüzden ikiye böleriz. Ne yaparız? 12 saat yaparız. Ama o ülke senin, bu ülke benim. Fark etmez. Sınır geçişlerinde de canlı yayınlar yaparak gideceğiz. Bu bir sonraki çıta. Çıtanın sonu. Ben de yapamadım buraya, bu aşamaya ben de gelemedim henüz. Gelebilecek olan varsa şimdiden söyleyeyim. Bakın bu yolda, bu uğurda, Sıla yolunda yapılabilecek yeni bir adım, yeni bir hedef, yeni bir seviye. Bunu yapabilecek varsa yapsın. Hey, ben yapmaya hazırım, bana teknik olarak nasıl yapılacağını anlat desin, yapayım, anlatayım. Benden önce o yapsın. Hiç önemli değil. Çünkü tekniğini biliyorum. Ama aşmam gereken prosedürler var. Yani sistemleri kurmam gerekiyor. Ama ben kurarım kardeşim. Benim sistemim kurulur. Ekibim var benim. 10 kişiyiz, 5 kişiyiz, 3 kişiyiz, neyse. Ekibim var desin birisi. Her türlü ekipmanım var desin. Bana teknik olarak nasıl böyle bir şey mümkün olabilir? Buradan çıkacağım, Türkiye'ye kadar canlı yayın yapacağım. Kopma olmayacak, internet sıkıntı olmayacak. Artı bir de üstüne görüntü, navigasyon ekran görüntüsü koyacağım ve benim canlı yayında gittiğim, gösterdiğim yerin harita üzerinde nerede olduğunu görebilecekler desin. Ben o teknik bilgiyi veririm. Kim istiyorsa. Şimdi anlatsam burada bu videoda hem video uzar hem de ne gerek var, ihtiyacı olan alsın. Ama Bu benim bir sonraki hedefim de bu olacak. Tabii yazılım yazıyoruz. Onu daha öncesinde söylemiştim zaten. Yazılımı hazırlıyoruz şu anda. Yollarda bütün ihtiyaç duyabileceğimiz her şey, Sıla yolunda ihtiyaç duyabileceğimiz her şeyin olacağı bir yazılım yazıyoruz. O da olacak. Onu da isteyen yazabilir. Benden önce yazarsa bu zamana kadar yaptığım bütün masrafı da yakarım. Eğer daha iyisini ve ücretsiz bir şekilde verebiliyorsa onu da yakarım. Hiç sorun değil. Ama yapmazsa kimse de sorun değil. Ben yapıyorum zaten. Büyük masraf ediyorum ona ama yapıyorum. Bu zamana kadar nasıl yollara gittik geldik hep birlikte masraf ettik. Hepsi hiç kimseden bir karşılık beklemeden yaptım bunu. Yazılımı da yine karşılık beklemeden yapıyorum. Ben bugün varım, yarın yokum, yazılım kalsın istiyorum. Öyle hatırlanmak istiyorum. Şimdi bu video fazla uzamasın. Geçmiş zaten 26 dakika olmuş şu anda. Baştan sona durmadan konuştum zaten. Bu video yeter, bu kadar olsun. Ve bilmiyorum buraya kadar izleyen var mı? En başta söyledik, uyardık zaten. Ya biz şimdi <laughs> buraya kadar izleyen varsa ilk defa gelenlerden ya ben az önce ne izledim dedirtecek bir video oldu gibi geliyor bana. Yani boşu boşuna 26 dakikam gitti, yarım saatim gitti diyenler olacaklar belki sonuna kadar izleyenler ama belki de çok faydalı bilgiler alabilene bilgiler vardı. Bu videoda da bilgiler vardı. Daha çok en başta da söylediğim gibi bu video beni merak edenler ve neyin ne zaman nasıl olacağını merak edenler içindi. Ya da bir tüyo bekleyenler içindi. Ya Mehmet Asir yapıyor bu işi de gidiyor geliyor, bu kadar işte seviliyor, bu kadar insanlar ona rağbet gösteriyor, değer veriyor. Biz de bu şekilde bir etkileşim alabilmek için ne yapabiliriz tüyosu bekleyenler için de bilgiler vardı. Alan alır. Alan alır. Faydalı olmak isteyen faydalı olur. Faydalanmak isteyen faydalanır. Herkese göre bir şeyler vardı. Şimdi bir sonraki video ne zaman olur bilmiyorum. Canlı yayın ne zaman olur bilmiyorum. Çok yoğun bir şekilde çalışıyorum ama aynı zamanda Sıla yolu içinde çalışıyorum. Çok yakın zamanda, ne zaman bitiririm bilmiyorum. Çok detaylı bir Romanya videoları gelecek. Videoları diyorum, bir tane iki tane değil. Birçok konuda Romanya üzerine videolar yapacağım. Çünkü bu zamana kadar Romanya'dan benim kadar, yani en azından böyle paylaşım yapanlar içinde benim kadar tecrübe edinmiş kimse yok. Deneyimi olan yok.
Ben gördüğüm kadarıyla, çok izliyorum, çok bakıyorum etrafıma. Benim gördüğüm kadarıyla Romanya'da şu ana kadar benden daha tecrübeli birisi yok. Vardır ama paylaşım yapmıyordur benim gibi. O yüzden bütün bu deneyimimi, tecrübemi aktarmam lazım ki faydalı olabileyim. Boşu boşuna yolları gitmiş olmayalım ki karşılığını verdik zaten. Boşu boşuna gitmiş olmadık zaten ama yine de daha fazla kişiye faydalı olabilmek açısından ben Romanya ile ilgili videolar yapacağım. O yüzden şimdilik bu video burada bitsin. Başka bir videoda, başka bir canlı yayında, başka bir zamanda, başka konularla tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.